Kalanlar için, bırakıldığını sananlara. Bıraktı gitti ama sanma ki unuttu. Sanma ki eksik sevilmişliğin yankısı sende kaldı. Bazı insanlar seni terk etmez. Seninle vedalaşır. Ve evet, kalan olmak da bir seçilmişliktir. Biri sana dokunmadan gitmeyi göze aldıysa bil ki içten içe sana bir yer bırakmıştır. Çünkü bazen gitmek kendini dayatmamak için yapılır. Seni sıkmamak için, seni kaybetmemek için kendinden vazgeçmektir. Ve sen şimdi kendine yarım hissediyorsun, değil mi? Sanki seni yüzüstü bıraktı. Sanki eksik kaldın. Ama dur, birlikte dolmayan yer belki de kendinle tamamlanman gereken yerdir. Belki de kendinle tamamlanman gereken yerdir. Kalanlar, sandığınız kadar yalnız değilsiniz. Sizi bırakanlar gittikleri her yere sizi de taşıdılar aslında. Ama ellerine değil, dillerine değil, kalplerine koyarak. Şimdi bir nefes al. Kapanan her kapıdan sonra bir iç kapı açılır ve sen artık biliyorsun. Bırakılmak her zaman unutulmak değildir. Bazen en çok sevildiğin yerdir. Dokunulmayan.